Dostlar, ilk olarak sizlere çekim kanıtımı şöyle göstereyim. 26.2 dolar çekim yaptım az önce video içerisinde ve şu anda tamamlandı olarak gösteriyor dostlar. Binance TR'den bildirim geldi. 26.2 dolar hesabıma tanımlandı dostlar. Çekim geliyor. Bugün de sistem devam ediyor. Şimdi sizlere içeriği gösterelim. Bol kazançlar dilerim sizlere. Samet Online kanalına hoş geldiniz dostlar. Bu videoda sizlere internetten para kazanacağınız bir sistemden bahsedeceğim. Sistem yaklaşık 3-4 aydır devam ediyor ve global bir sistem dostlar. Türkiye'de var, İngiltere'de var, Amerika'da, her neyse. Bütün çoğu ülkede faaliyet gösteren bir uygulama. İsmi ACNFT. NFT satın alarak para kazanacağız dostlar. Peki nasıl? Ben buraya yükleme yaptım vesaire. Onları da sizlere şimdi göstereyim dostlar. Şöyle hesabıma giriş yapayım. Şu hesaba 72 dolar attım dostlar. Ardından 73 olarak çekim yaptım. Hatta sizlere para çekme boyutları kısmından çekim kanıtımı da şöyle göstereyim. Tamamlandı diyor dostlar. 73,5 dolar çekim de gerçekleşti. Ayrıca yatırımı da göstereyim. Bazı üyeler işte yatırım yapmadığın gibisinden konuşuyor. Nerede o? Geri çekilmek, para çekme boyutları, şarkı ayrıntıları. Aynen 73 dolar yüklemişim dostlar. Fazla beklemeden ben çekim yaptım sizlere çekim kanıtı sunabilmek için. Şimdi bugün de çekim yapacağız dostlar. İlk olarak şöyle diğer hesabıma geçeyim ve sizlerle ilk olarak çekim kanıtını, çekim nasıl yapılır onları göstereyim. Ardından içeriye, detaylara başlayacağız dostlar. Sizleri de fazla sıkmadan şöyle hızlı bir şekilde çekim kanıtımı göstereyim. Bu arada Play Store uygulaması da, sistemin Play Store uygulaması da mevcut dostlar. Yani Play Store'a ACNFT yazarak da uygulamayı indirebiliyorsunuz. Şimdi geri çekilmek diyelim, 27 dolar bakiyem var bu hesapta. Şöyle 27 nokta, ne kadardı? 27.1 yazdık dostlar. Ardından alta inelim, miktar, yani çekim kesintisi 0 dostlar. Sadece NFT'yi aldık diyelim, satarken %5 kesinti uygulanıyor. Şimdi geri çekilmek diyoruz ve bana bir kod gelecek. Kod tabii ki Google, adını tam okuyamıyorum dostlar. Bu uygulamayı sizlere de anlatacağım şimdi tekrardan. Buradaki kod ne? Şimdi yenilensin. Süresi bitiyordu. Yenilensin dostlar. Bu kodu oraya yazacağız çekim yaparken. 256 128. Şöyle 256 128 yazdık. Tamam diyoruz ve NFT satın alımını. Bu sistemde NFT satın alamamışız. Bu uygulama, bu hesapta NFT satın almamışım. Hatta şöyle NFT satın alıp ardından bozdurup çekim deneyelim dostlar. Sizlerle birlikte siz de aklınıza soru kalmamış olur. Ve önemli bilgileri de gerçek isim doğrulaması, Google anahtarı bölümlerinde bunlardan sonra anlatacağım dostlar. Yaklaşık bir dakika sürer. Videoyu ilerletmeyin. NFT nasıl alınır onları da göstereceğim sizlere dostlar. ACNFT işlemi diyor şu pazar kısmında.
Burada her türlü NFT var dostlar. 18 dolara var, 32 dolara var, 12 dolara var vesaire vesaire. Minimum yatırım 10 dolar ile 15 dolar arasında, 12 dolar arasında değişiyor dostlar. Haberiniz olsun. Yine aynı şekilde 55 dolara var, 29 dolara var. Bunlar da maksimum dostlar %2 komisyon sağlıyor sizlere. Yani her aldığınız NFT'den %2 komisyon, maksimum %2 komisyon kazanabiliyorsunuz. Ve üstte zaman var. Şöyle yenileyelim sayfayı. Üstte bir zaman çizgisi var. O yenilendiğinde sizlere bakiye geliyor dostlar. Ortalama işte burada altta yazıyordu sanırım. Aynen. Saat 9'da NFT'niz kazandığınız tutar hesabınıza geliyor. Atıyorum 100 dolar attınız, günlük olarak 2 dolar kazanıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi 18 dolarlık satın al dedim ben dostlar buraya. Sonra üst tarafa, alt mı üst müydü? Alt tarafa dostlar. Affedersiniz. Alt tarafa alacağımız NFT adedini yazıyoruz. Ben mesela bir tane alacağım dostlar. Bir yazıyorum şöyle. 18.42 dolarmış. 20 dolarım var. Satın al dedim dostlar. Yükleniyor şu anda. Bekleyecek. Yüklendiği zaman hesabıma NFT eklenecek. Nereye eklenmiş onu da göstereceğim. Ardından bozduracağız dostlar. Sonrasında çekim yapacağız. Şu anda takas başarılı diyor. Bakiye düşmüyor dostlar. Sürekli üstüne ekleniyor. Ana para. Şöyle kilitli değil. İstediğiniz zaman paranızı çekebiliyorsunuz ve çektiğiniz zaman ise %5 kesinti uygulanıyor. Şimdi koleksiyonun bölümüne geldik. Benim burada NFT gözüküyor 18.42. Ben bunu satılmak dedim. Ardından üst tarafa, üst mü alt mıydı? Her seferinde karıştırıyorum dostlar. Aynen üst tarafa bir yazıyorum dostlar. Bir NFT'yi satacağız 17.49'dan. Yaklaşık işte ne kadar almıştık? 18 almıştık. 50 cent gibi bir kesinti yapıyor şu anda. Siz bu kesintiyi en aza indirmek için minimum 3 veya 4 gün durmanız gerekiyor dostlar. Minimum sistemde 4 gün durmanız gerekiyor. Ardından kâra geçiyorsunuz. Öyle bir mantık var. Şu anda 26 dolar bakiyemiz var. Geri çekilmek diyoruz. Sonrasında para birimi USDT TRC 20 26.2 yazıyoruz dostlar. Aa, yine aynı şeyi yaşadık şu an. Ben bir çık gir yapayım mı? Yapmayayım dostlar. Şöyle NFT satışını da gösterdik. Cihazları da gösterdik. Şimdi sizlere geri çekilmeyi göstereceğim. Ardından çekim kanıtı tabii ki otomatik gelecek ama biraz uzun sürebilir. O yüzden Telegram kanalıma gelin dostlar. Telegram kanalıma atacağım ben oraya. Sizi bak ben bu YouTube'a başladığımdan beri sizlere sürekli Telegram grubuma gelin, orada bilgileri öğrenin gibisinden sizleri sürekli çağırdım. Silinat olayında patlayacak dedim. Daha önce şeyi de Telegram'da patlayacak dedim. Ama hani birçok üye Telegram'dan takip etmediği için bilmiyordu, farkında değildi. Sonra zarar edenler oldu, YouTube'da videosunu çektim vesaire. Her neyse bunları da geçelim. Şu anda ACNFT benim gözümde en iyi sistem dostlar ve global bir sistem olduğu için gözüme girdi. 0.74 672 0.74 672 672. Şöyle girdik, tamam dedik.
Aynen, şu anda başarılı. Şöyle çekim ayrıntılarında bakalım dostlar. Şu anda bakayım sıfırlandı. Para çekme boyutları bakalım. Şu anda işleniyor dostlar. Daha önce iki kere çekim yaptım. Onlar da gelmişti bu arada. Haberiniz olsun. Bitmek diyor. Bitmemiş diyor. Şu anda bekleyecek dostlar. Dediğim gibi çekim kanıtında Telegram grubuma, kanalıma atarım. Orada paylaşım sağlarız. Ekip avantajları %3 dostlar. Alt üyeniz 100 dolar attı diyelim. Sizlere 3 dolar bonus geliyor. İkinci seviyeler için de %1 bonus geliyor dostlar ve dediğimiz gibi acil NFT alışlarında bir ücret ödemiyorsunuz komisyon olarak. Sadece satarken sizlerden %5 kesinti yapıyor. Atıyorum 100 dolarlık bir NFT satın aldınız. Bu aşalar da var. Siz bozdurduğunuz zaman 5 dolarınız oradan siliniyor. Ve demek istediğim şu. Siz bu sistemde ne kadar uzun kalırsanız o kadar çok kar edersiniz dostlar. Yüklediğiniz miktara göre de kazancınız daha çok artabilir dostlar. Haberiniz olsun. Ben sizlere yatırım tavsiyesi vermiyorum. Herkesin kendi kararı, beni bilenler bilir. Ben kimseye yatırım tavsiyesi vermedim. Bu zamana kadar da sizlerin karşısına en güzel sistemlerle çıkmış bulunmaktayım dostlar. Haberiniz olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.